Kimsenin ben. Akın çeksin onu. Ne oldu lan? Buna koyayım araba. Abdo duyun beni. Orospu çocuksu. Helal. Nerede baydın?
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
İşaret. Abi bitirdiler lan onları. Oo Akın burası geldi. 4 kişi.
Watch out! Watch out!
Bir tanesi ağaçta.
Watch out! Watch out! Watch out!
Şuraya bombalayayım.
Watch out!
İki baygın var galiba orada. Aa biri öldü. Tamam.
Out!
Şöyle.
Abi yetişin.
Lan yanlış yaptım.
Öldü. <laughs>
Lan adamı kaldıracağım ama yanlış kaldıramadım ya.
Abi sıfır kilim var ya, böyle bir şey yok ya.
Pardon. Akın bir kişi kaldı, gel gel.
Helal size abi.
Helal.
Bak artık kaç verecek sıfır kille.
Abi ben dedim bu el birinci olacağım.